İlgili sizlere şu bilgileri vermek istiyorum. Saat on altıda başlayan yağış on dokuz civarında aslında etkisini azaldı. Şu anda da e, durmuş vaziyette. İl merkezine ortalama bu saatler arasında metrekareye altmış kilogram civarında yağış düştü. Bize yüz on ikiye bu yağışla ilgili toplam yedi yüz altı adet ihbar geldi. Bunların tabii mükerrerleri de var. Bunlar elendikten sonra bunun yüz otuz yedisi aktif vaka haline dönüştürüldü. Bu vakaların yüz onu su baskını, yirmi yedisi mahsur kalmaydı. Mahsur kalma e, olaylarının tamamına müdahale edildi ve hepsi kurtarıldı vatandaşların. Şu anda mahsur kalan e, kimse yok. Diğer su baskını olaylarına da e, itfaiye, AFAD, belediye, e, diğer e, kamu kurum ve kuruluşları ve e, yine AFAD'ın sivil gönüllüleri de dahil olmak üzere e, müdahale ediyorlar. Bu e, suları e, boşaltmak için bu e, sabaha kadar devam eder zaten. E, şunu söyleyebilirim. Bu kapsamda e, toplamda yetmiş iki araç ve iki yüz kırk sekiz personelle e, buraya e, yağışla ilgili arkadaşlarımız şu anda görevdeler. Şu anda da Uşak'ta herhangi bir e, trafikle ilgili herhangi bir sorun yok. Bütün e, trafik akımı devam ediyor. Yağış aralıklarla aldığımız meteorolojiden aldığımız bilgilere göre aralıklarla e, devam edecek ama bu şekilde etkisi kalmadı e, diyebiliriz. E, şu anda bizim acil herhangi bir sorunumuz kalmadı. Sadece su baskınlarının e, bazı iş yerleri ve resmi binalarda bodrum katları basan suların boşaltılması için e, çalışıyoruz.